Değerli arkadaşım merhabalar. Aynı serinin 3. videosundayız. Birincisinde Sıbyan mekteplerini anlattık. İkincisinde medreseleri anlattık ve son olarak diğer mektepleri anlatacağız. Burada birden fazla sayıda mektep türünden bahsedeceğiz, okul türünden bahsedeceğiz. Fakat bunlar sayısal olarak tek tek okullar oldukları için hem biraz hızlı geçeceğiz hem de bir özet geçmiş olacağız artık neyse. Şimdi gelelim ilk mektep türlerimize. Saray mektepleri, yani seçkinlerin eğitimi. Normal vatandaşın eğitimi Sıbyan mektepleri ve medreselerde sağlanıyordu. Fakat bir de sarayın elitlerinin yetişeceği mektepler var. Bunlardan birincisi Şehzadegan Mektebi. Ne demek Şehzadegan? Adı üstünde şehzadelerin yetiştiği eğitim merkezi. Şehzadeganlar yaşlara göre bir Sıbyan Mektebi gibi ya da diğer medreseler gibi temel içeriklere sahip ve fazlası var. Fakat bir şehzade padişah olmak için yetiştirilir. Dolayısıyla bu eğitim sürecinin sonunda bir şehzade sancağa çıkardı. Sancağa çıkma usulü biliyorsunuz Amasya, Manisa, Trabzon gibi bölgeler sancaklar ve bir şehzade oraya giderek o şehri yönetir ve böylece devlet yönetme becerisini artırmış olur. Fakat zaman içerisinde şehzadelerin güvenliğinden endişe edildiğinden ya da bir takım tarihi sebeplerden dolayı sancağa çıkma usulü bırakılmış ve kafes usulüne geçilmiştir. Şehzadeler eğitim süreçlerini tamamen saray içerisinde tamamlamakta ve gerçek dünyayı anlamakta zorlanmaktadırlar. Bu da zaten Osmanlı'nın yıkılış sebepleri arasında eğitsel bir gerekçe olarak gösterilebilir. Gelelim bir diğer mektebe, Enderun Mektebi. Enderun Mektebi çok özel çünkü bu mektepte devşirme çocuklar eğitiliyor. Osmanlı'da devşirme usulü dediğimiz bir usul var. Kendi hakimiyetinde bulunan özellikle Balkan bölgelerindeki eli yüzü düzgün zeki çocuklar toplanır. Fakat bu toplama işlemi 2-3 yılda bir yapılır. 40 haneden bir çocuk alınır ve bu çocuklar Osmanlı'ya getirilir. Önce acemi oğlanlara getirirler. Bu da bir okul türü. Acemi oğlanlar okulunda başarılı olanlar, seçilenler Enderun'a gelirler ve buradan yüksek devlet kademelerine doğru sıçrarlar. Peki neden bunlar Türklerin çocuklarından değil de devşirme usulüyle getirilen insanlardan tercih ediliyor? Bunun sebebi şu. Çünkü siz dışarıdan birisini getirdiğinizde o devlet adamının kayıracak hiç kimsesi olmaz. Hiç kimseye adaletsizlik yapamaz ya da kimse için torpil yapamaz. Çünkü hayatta hiç kimsesi yok. Tek başına çok zeki ve devlet onu çok iyi bir şekilde yetiştirmiş. Belli bir göreve geldiği andan itibaren sadece eşi ve çocuklarıyla kurmuş olduğu hayat var ve devleti var. O yüzden devletine çok güçlü bir şekilde hizmet ediyor. Enderun mekteplerinin olayı bu. Acemi oğlanlara getirilen öğrencilerin içeride daha seçkin bir eğitime tabi tutulması.
Enderun Mektebi'nde de kendi içlerinde bazı bir takım ayrımlar var. İşte Kiler Odası'na bakanlar, Doğancılar, Seferler vesaire. Buralar çok bizim konumuz değil. Bir diğeri Harem Mektebi. Harem Mektebi de haremdeki cariyelerin eğitimi için kurulan bir mektep. Burada da onlara aynı şekilde okuma yazma vesaire öğretiliyor. Sıbyan Mektebi ya da zaman içerisinde medreseye benzer bir eğitim süreci var. Fakat haremde özel bir eğitim. Bir diğeri meşkane. Müzik eğitimi, musiki eğitiminin verildiği okul meşkane. Gelelim askeri okullara. Pek çok askeri okul var. Özellikle Tanzimat'tan sonra bunlara çok daha fazlası eklenecek ama Tanzimata kadar olan dönemde Acemi Oğlanlar Mektebi, Acemi Oğlanları az önce söyledik. Dışarıdan getirilen devşirme çocukların ilk olarak eğitim gördükleri yer. Buradan iyi olanlar Enderun Mektebi'ne geçiş yapıyorlar. Mehterhane var, askeri bando. Cambazhane var, işte bu bildiğimiz cambazlıkla alakalı. İşte bir takım akrobatik hareketlerin öğretildiği yerler. Tophane, top dökümünün yapıldığı yer, kılıçhane, kılıçların yapıldığı yer, tüfekhane, tüfeklerin yapıldığı yer. Humbarahanede havan benzeri bir şey. İşte boş bir borunun içerisine askeri ekipman koyulup belli bir yere atılıyor. Bugün havana karşılık gelen humbaraların yapılmış olduğu yerler. Şimdi gelelim esas olarak biz mesleki eğitime. Çünkü mesleki eğitim daha önce de bahsi geçen ahilik teşkilatı ile çok sıkı bir şekilde yürütülüyor. Ahilik teşkilatını sahada eğitim, yerinde eğitim veren bir kurum. Siz çocuğunuzu bir esnafa emanet ediyorsunuz. O esnaf o çocuğu kendi çocuğu gibi yetiştiriyor, büyütüyor. Gündüz mesleki eğitim, akşamsa dini eğitim vererek onu hayata hazırlıyor. Ahilikte 4 kademe var. Bunlar yamaklık, çıraklık, kalfalık ve ustalık. Yamaklık en çok 10 yaşına kadar çocukların alındığı bir süreç. Çünkü çok erken alınması lazım. Ve 2 yıl sürüyor. 2 yıl çocuklar yamaklık yapıyorlar. Yamaklıktan sonra çıraklığa atlıyorlar. Çıraklıkta da 1001 gün genelde. Burada mesela kuyumculuk gibi mesleklerin farklı tatbikleri olabiliyor. Fakat biz genelini konuşalım. Genelde çocuklar 1001 gün çıraklık yapıyorlar ve kalfalığa geçiyorlar. Burada da 3 yıl boyunca kalfalık yapıyorlar ve daha sonra kendi pazarındaki, çarşısındaki insanların, ustaların oluşturduğu bir cemiyet önünde kendi işinin ustası olduğunu ispat edecek bir ürün ortaya koyuyor ve bu cemiyet o kişiyi usta olarak ilan ediyor. Dilerse o kişi kendi dükkanını açar, dilerse de ustasının yanında usta olarak çalışmaya aynı dükkan içerisinde devam edebilir.
Osmanlı'daki bir diğer eğitim kurumları yaygın eğitim kurumları, örgün eğitim kurumlarını saydık. Neler vardı? Bunlardan birincisi Sıbyan Mektebi, ikincisi mektepler, üçüncüsü saray okulları, dördüncüsü ise askeri okullar. Bunlar örgün eğitimler. Bir de mesleki eğitim var. Mesleki eğitimde ahilik teşkilatı ile beraber örgün eğitim kabul edilebilir. Bir de yaygın eğitim var. Yaygın eğitimle örgün eğitimin farkını biliyorsunuz. Yaygın eğitim konusunda sadece isimlerini sayacağım. Çünkü daha evvel hepsini Selçuklular bölümünde tek tek anlatmıştık. Osmanlı'daki fonksiyonlar da aynıdır. Neler bunlar? Camiler, tekkeler, kütüphaneler, sahaflar aynı. Fakat küçük bir fark hemen ekleyelim. Konaklar. Zenginler kendi konaklarında büyük alimleri toplarlar, ilim adamlarını toplarlar ve orada bir takım dersler yapılır. Hala günümüzde benzer derslerin evlerde devam ettiğini biz biliyoruz. Konaklar bu anlamda bir eğitim yuvası olmayı devam ettirmişlerdir. Darül Mesneviler özellikle Mesnevi, Mevleviler için yapılmış bir takım evler. Tarikat ekollerinin ortaya koymuş olduğu bir eğitim kurumu. Ve son olarak kahvehaneler. Kahvehaneler, kıraathaneler esasında kitabın okunduğu, kıraatin yapıldığı, orada gitmişken de çayın kahvenin içildiği mekanlar idi. Cumhuriyetle beraber bu sadece oyun oynanan mekanlara döndü kıraathaneler. Fakat son zamanlarda biliyorsunuz millet kıraathanelerinin açılmasıyla beraber kıraathaneleri aslına döndürmek gibi bir hedef de güdülüyor. Oralar okuma evi olsun gibi. Evet gençler, Osmanlı'daki bütün eğitim kurumlarını özetlemiş olduk. Umarım sizler için de yeterli olmuştur. Şimdi Tanzimat'la beraber yenilenme hareketlerinden, yenileşme hareketlerinden bahsedeceğiz. Önümüzdeki haftanın konusu bu. Görüşmek üzere değerli arkadaşım. Hoşça kal.